Yaklaşık 8 aydır çok ciddi hastalıklarla boğuşuyorum. O yüzden ekranlarda yoktum. O yüzden hiçbir yerde yoktum. Kendi kabuğuma çekildim. Meme kanserine yakalandım ben. Şoktayım. Ben hayatımda ağrı kesici bile içmeyen biri olarak, çok sağlıklı olan biri olarak maalesef sinir, stres, yanlış ortam beni bu hale soktu. Şu an saçımda peruk var. Şu an saçımda peruk var. Saçlarım yok, kirpiklerim yok. Güzellikten eser yok ve güzelliğin aslında hiç öneminin olmadığını bana öğreten bir dönem oldu. Asıl güzelliğin buradan geldiğini öğreten bir dönem oldu. Yavaş yavaş size sindire sindire sürecimi anlatacağım. Bu arada bu hastalıkla uğraşanlara da bence güzel moral motivasyon olacak benim bu kadar sağlam olmam. Allah'a şükürler olsun ki çok güçlü bir kadınmışım. Allah'a şükürler olsun, Allah'ın çok sevgili kuluymuşum ki o kadar değer gördüğüm bir yerdeyim ki ben 17 yıldır ekrandayım. Böyle bir değer görmedim. Böyle bir sarmalanma görmedim. Ne kadar hasta olduysam burada o kadar şifasını buluyorum şimdiden.